Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine korkunç bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Neyse, bugün sizlerle birlikte Granny oyunumuzu oynayacağız. Yanımda Aysenaz ve Ali Cem var.
Alican.
Onları buradan e, hoş geldiniz yapıyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Evet, evet arkadaşlar, şimdi Granny oynayacağız. O zaman abone olduysa ve like atıldıysa başlıyorum. Şimdi kapat diyelim. Evet, korku oyun. Çok korkuyoruz.
Öldük mü?
Biz de konuşabilir miyiz?
Arkadaşlar çok korkuyorum. Siz?
Biz de korkuyoruz.
Tamam.
Ya, ya oyunun başlangıcı bile acayip derecede çok korkunç.
Evet, ben durdurma da yok.
Şimdi gelecek.
Ben korktuğum için şu an oynatmıyorum. O yüzden böyle yapacağım.
E, ama Granny kapıyı açıp gelemiyor mu?
Gelebiliyor.
Ee?
Korkuyorum yine de.
Arkadaşlar Granny bizi yakalayacak.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum.
Ali ya yapma.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Bayağı gerildim şu an. Heh, bak durdurdum.
Arkadaşlar ya hiçbirimiz oynayamıyoruz. Çok korkunç.
Evet. Ama bu bir tane oyun daha var.
Arkadaş.
Ondan daha korkunç.
Gerçekten mi?
Evet. O da sen az önce oynadığımız var ya. O oyundan daha korkunç. Yani çok gerildim şu an. Bayağı bir gerildim.
Acaba benim kafam buraya sığacak mı? Deneyelim bakalım.
Başlıyoruz.
Başlayalım mı? Şu an oyunu durdurdum bu arada. Baya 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 bir korkuyorum.
Arkadaşlar götüm götüm götüm. <laughs>
Arkadaşlar ayıp şeyleri duymamışsınız inşallah.
İnşallah arkadaşlar duymamışsınızdır gerçekten.
Çok korkuyorum.
Baba baba baba.
Arkadaşlar Granny oyunu çok korkunç ve çok geriliyoruz.
Çok gerildim. İsmi Granny arkadaşlar. Çok korkuyorum. Çok gerildim.
Vallahi arkadaşlar acayip korkunç.
Evet, şimdi biz ince mince yapacağız arkadaşlar. Kim kazanırsa oynayacak. Hadi başlayalım.
Hayır yapmayalım.
İnci minci kim birinci?
Ben oynuyorum.
Hayır hayır oynayamam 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 ben.
Arkadaşlar Aysenaz çıktı. Aysenaz çok korkar böyle şeylerden. Ben o kadar korkulu birisi değilimdir.
İnce ince ince.
Gördük şeytan bebek oyununda.
Kim çıktı bak?
Hayır arkadaşlar, az önce ben e, bir tane oyun var.
Ben yapayım mı?
Onda e, hiç korkmadım, neyse. Tamam, şimdi Aysenaz'a veriyorum, inşallah korkmaz. Hadi al.
Arkadaşlar ben nasıl yapacağım? Ay.
Bilmiyoruz vallahi.
Anam bana.
Bir de Granny başlar başlamaz önüme çıkıyormuş.
Ay.
Çok korkunç olur.
Tamam başla. Hadi.
Luk.
Başla diyenler, başla diyenler yorumları başla, başla desin
Hangine bassam?
Basla, basla, basla.
arkadaşlar. Neyse hadi başla.
Hangine bassam onu mu? Arkadaşlar şu an ben çok korkuyorum.
Yoksa nerede?
Tamam şey yok.
Arkadaşlar Granny geldi herhalde şu anda.
Aa!
Yok gelmedim.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Gelmedi.
Arkadaşlar şu anda Derin'le ben gözümüz kapalı bir şekilde oynuyoruz. <laughs> Çok korkunç Derin.
Hı? Çok korkunç, oynayamayacağım herhalde.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama gerçekten çok korkunç ve oynayamıyoruz.
Num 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 num.
Ali oynuyor.
Geldi.
Bu arada Ali bizden daha küçük yaşta.
Açtık mı?
Açtık.
Nasıl yapacağım ben Derin?
Bilmiyorum.
Gidiyor muyuz?
Ya, yok gitmiyoruz. <laughs>
Aha.
Ediyoruz.
Tamam. Şu an gittik. Şu an diğer odaya, odaya gittik şu an.
Arkadaşlar.
Şu an başka bir odadayız.
Arkadaşlar biz çok korkuyoruz.
Ben çok korkuyorum.
Gelin odasındayız.
Arkadaşlar. <laughs> Yakalandık arkadaşlar.
Geldi bizi dövdü. Öldük. Öldük öldük, bir şey yok.
Öldük. Çok korkunç.
Ödüm patladı arkadaşlar, çok korkuyorum.
Arkadaşlar şimdi Derin devam edecek.
Hayır. Ben yapamam.
O piti piti karamela sepeti terazi astık jimnastik.
Ama bir şey değil mi? Şu ana kadar güzel oynadım ben.
Biz size geldik bitlendik
Değil mi?
Evet.
hamama gittik temizlendik dik dik dik.
Bu ne zaman canlanacak?
Sonunda her şeyimiz altına tik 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 tik.
Evet arkadaşlar, canlanması çok uzun sürüyor. Neredeyse bir dakika falan.
Defne çıktı.
Defne değil, Derin.
Derin çıktı.
Arkadaşlar çok geliyorum. Bir de ben çıktım ya. Ben
Of.
ne yapacağım?
Canlanması çok uzun sürüyor.
Evet. O yüzden oyundan çıkıp geri gideceğim. Bekleyemem yani.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sefer Derin ölmemeye çalışacak. Görevler var değil mi?
İnşallah. Yok.
Hmm. Granny'den kaçıyorsun sadece.
Herhalde ben.
Arkadaşlar Granny'den ka- kaçarak ve hiç ölmeden Derin <laughs> bitirmeye çalışacak. Bakalım yapabilecek mi?
Ne yapayım mı? Nerede?
Arkadaşlar başlıyoruz.
Çok korkuyorum.
Evet arkadaşlar, çok korkuyoruz. Yapma. Arkadaşlar bu da beni hep korkutuyor.
<laughs>
Ben onun için gece korkuttum diye. Yapma.
Tamam, şu an korkuyoruz. Bir daha şöyle yapıyorum. Çok korkuyorum çünkü.
Açsana orayı, aç aç.
Ya çok korkuyorum şu an.
Sesini açsana.
Bayağı.
Nasıl sesler var onu merak ediyorum. Ses ses.
Ay bu şey değil mi?
Arkadaşlar derin başlıyor. Yapma derin.
Ne?
Olur derin. Tamam deneyelim. Arkadaşlar geldi. Granny geldi. Granny geldi, öldürüyor bizi arkadaşlar. Ve öldük. Arkadaşlar oyunu en baştan başlamak zorundayız. Granny'nin bizi canlandırması çok uzun sürüyor maalesef. Bu oyunu yapan kişide de bir hata var yani. Ee, öldüğünde neden bu kadar çok şey yapıyor ki, değil mi?
Ay, belki internet olmadığı için öyledir.
Yine böyle bir şey yok.
Bu arada arkadaşlar biz oynayamayacağız. Oyun yerine başka bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. E, e, şimdi oyunumuza geçelim. İsmi The Baby in Yellow. Hadi başlayalım. Bu oyun, bu oyun çok da e, korkunç değil.
Yani şeytan bebek.
Ben bunu oynadım.
Arkadaşlar bir bölümünde. Üçüncü bölüm acayip derecede çok korkunç.
Hı hı.
Devrim öbür çığlık çığlığa hatta öyle de var. Var. Var diye korkutuyorum onu böyle. Var. Yapma.
Çok korkuyorum.
Yapma. Arkadaşlar başlatıyoruz. Ben başlayayım mı o korkunç bölümüne kadar devam edeyim mi ben?
Tamam.
Allah.
Arkadaşlar başlıyorum. Şimdi ne yapacağız? Kanepede T V izle. Tamam, izledim.
Şimdi merdiven, merdiveni çık. Bu arada hmm,
İlk oda değil mi?
yok. Sonra sondaki oda.
Oyun bug'a girdi, farkında mısın?
Evet. Hayır şey ya, bu ya, o yüzden hızlı gitmiyor. Hadi olsun.
Tamam o zaman bu olsun. Gördün mü bak? Bug'a giriyor. Merhaba Seo.
Tipsiz.
Tipsiz.
Tipsizi ben bir alayım.
Unutma da. Bir şey diyeceğim de unutma. Çünkü arkadaşlar oyun bug'a giriyor.
Kapıyı kapat.
Çık ve kapıyı kapat.
Kapı kapalı. Ha, çıkacağız.
Çıkacaksın.
Ve kapıyı kapatacağız.
Oyunu daha yeni oynuyor bu arada. Heh. Evet.
Evet, şimdi yiyecek bir şeyler bulacağım. Yani peynirli tost yapacağım.
Biz e, sevmediğimiz şeylerle yapmayacağız arkadaşlar. Biz sevdiğimiz şeylerle yapacağız.
Evet. E, turşu ve salam yapalım.
Evet, çünkü sadece yok ya.
Peynir de ekleyelim mi ya bu sefer?
Peynir hiç hiç sevmiyoruz ama biz ikimiz.
Hı hı.
Ben seviyorum.
Nasıl seviyor ya?
Ben tralalero seviyorum.
Ay.
Ne?
Köpek balığı seviyorum ben. Köpek balığı yemeyi.
Ben köpek
Abim de çıtır çıtır köpek balığı seviyor arkadaşlar.
Çıtır çıtır. Bak yere attım. Yere attığımı alacağım ve o yiyecek. Şeytan ya.
Nimet nimet.
İki tane salam koyuyorum. E, altı tane de turşu koyacağım.
De bakı bokum.
Ali sus.
Arkadaşlar sizce Ali ne, nece konuşuyor?
Bilmiyoruz.
Galı.
Veya bundan hmm, kaç tane koyalım derin?
Beş, beş, beş.
Beş. İki.
İki. Üç.
Üç. Arkadaşlar bir bölüm acayip derecede çok korkunç değil mi derin?
Evet.
Dört.
Dört. Bu da sonuncu olacak.
Beş.
Bu kadar da turşu koymamız bebeğe zarar vermez mi? Aman be boş ver versin.
Aman.
Yani.
Şeytan bebek bana ne ya şeytan bebekten?
Harbiden. Öğrenmişim bak. Açıl susam açıl.
Bak.
Ay! <laughs> Arkadaşlar patladı.
Başın döndü.
Şimdi sen oynayacaksın.
Niye? Ben mi oynuyorum?
Bir tabak al. Yere at. Kır. Kır. Oy. Kırarsak bir şey olmaz değil mi? Gelmez. Kır. Ee, bir dilim al.
Bu arada bir şey söyleyeceğim arka arkadaş
İçine koy. Kapat. Çal.
arkadaşlar bu
Ay.
arkadaşlar bu arada e, tost makinesi nereye gitti?
Evet arkadaşlar.
Tost makinesi
Şeytan bebek acaba?
çaldı mı onu?
Bilmiyoruz. Bu ne? Kontrol ediyorum. Tostu attım ben.
Tamam.
Açıyorum. Kapatacağız. Kapatalım.
Neden kapatıyoruz?
Derin kapat işte. Gelir diye çok korkuyorum.
Evet, burası birazcık korkunç.
Şimdi arkadaşlar Derin oynayacak.
Burası o kadar da korkunç değil. Bakın sadece ay.
Ay kork. Arkadaşlar bebek.
Ay, kapa kapa. Arkadaşlar on iki dakikadır bunu çekmeye çalışıyoruz değil mi Derin?
Hı hı.
Ay. Şimdi nerede olabilir?
Bak orada.
Burada e, geri dönelim.
Baba! Yapma!
Baba lütfen yapma ya.
Baba yapma ya.
Baba ya yapma.
Yapma.
Arkadaşlar ne oluyor? Nereden gideceğiz arkadaşlar? Ee, Derin. Buradan mı gideceğiz?
Hı hı.
Arkadaşlar oyun bug'a giriyor. Televizyon izlediğinde kanallar çekmiyor ya hani bazen. Öyle oldu.
Hayır o bug değil. O oyun. Oyun oyun için yapmışlar. Yani bütün Hı hı.
Normal yani değil mi? Bug'a girmedi.
Bug'a girmedim.
Telefon izlediğimiz, tablet telefon izlediğimiz. Biz az önce gelmiştik oraya bebeğe.
Ne alaka? Derin nereden alacağız onu biz? Kaybolduk. Bebeği besle senin canavar.
Hı, kaybolduk.
Arkadaşlar ya bebeği besle senin canavar diyor. Biz canavar değiliz ki. O şeytan bebek canavar.
Hı. Allah Allah, kaybolduk biz burada arkadaşlar.
Arkadaşlar gidecek yolumuz da kalmadı. Bir dakika Derin şuradan gidelim. Ee, şu...
Ha tamam.
Heh. Tamam buldum. Buldum arkadaşlar. Ay. Bir el izi bulduk arkadaşlar. Acaba bu kimin el izi? <laughs> Şeytan bebeğin olabilir mi?
Bir tane daha bulduk. Bir tane daha bulduk.
Arkadaşlar burası çok korkunç çünkü bir sürü
Tamam.
babamı kontrol ediyorum. Gece sen tek uyuyamayacaksın.
Şimdi tavuk, tavuk, chicken, chicken bul.
Dur. Chicken.
Chicken bulama.
Chicken. Chicken bulmamız lazım.
Chicken'in yanına ben gideceğim.
Chicken bulup chicken'i banana.
Chicken'den sonra bebeğin altını sen değiştireceksin.
Chicken banana.
Arkadaşlar bebeğin altını derinin değiştirmesi lazım. Öbür bölümde video çekmeden önce çünkü ben değiştirmiştim. Ve acayip korkunç bir şey geliyor. Zaten e, o bebeği şey yaptıktan sonra altını değiştirdikten sonra da çok korkunç bir şey oluyor ve o zaman da görevler var.
Tavuk, tavuk. Tavuk gördüm.
Nereden gideceğiz arkadaşlar?
Bebeği beslesin canavar.
Nereden gideceğiz?
Ver. Tavuk gördüm az önce, sen tavuğu takip etmedin. Chicken neredesin?
Nasıl kapıyı? Chicken, chicken, chicken. Heh, tamam kapıyı bulduk.
Hı, tamam tavuk tamam.
Açıyoruz. Gidiyoruz.
Bakın gördünüz mü tipini?
Arkadaşlar ya tipi çok çirkin.
Bakın şöyle yapayım.
Çok tatlısın sen.
Aa, bir dakika ben oynayayım mı?
Ne?
Derin.
Bekle. Görüyor musunuz?
Arkadaşlar bebeğin tipi. Şu anda bizim oynadıklarımızı görüyorlar ama değil mi?
Dur başlatma.
Arkadaşlar çok korkuyoruz.
Çok korkuyorum.
Ben başlatıyorum Derin.
Başlat. Değil mi bakın? İyi. İyi.
Niye?
Şimdi arkadaşlar Derin bebeğin altını değiştirecek.
Fırlatma.
Huu.
Ben niye değiştiriyorum?
Böyle yapıyor bak.
<laughs>
Böyle yap. Dur bir daha yap. Hayır. Derin şimdi bebeğin altını değiştirecek arkadaşlar. O...
Tum tum.
Ondan önce de durdurduk korkuyoruz.
Tum.
Tamam dur başlatma. Arkadaşlar çok korkunç. Çok korkunç.
Arkadaşlar başlatıyorum.
Hayır.
Bebeğin bezini sen giydireceksin. Gel buraya. Ali orada saklanacak arkadaşlar. Derin lütfen gelir misin yap?
Arkadaşlar çok korkunç.
Yukarı bir şey oynuyoruz anne.
Derin lütfen yap.
Tamam benim kapı söyle yap. Bana. Söyle. Tamam. Oldu mu?
Olmadı şu anda.
Olunca söyle.
Tamam yanlış yere gidiyorsun Derin.
Nereye? Hı. Şimdi oldu mu?
Olmadı. Git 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 git.
Tamam gittin mi yanına?
Daha git.
Şeytan bebek ne yapıyor?
Gittin mi?
Daha git.
Gizli bir yer buldum. Gizli kapı.
Gitsene Derin.
Gidiyorum.
Gidemiyorsun.
Ha. Şu an gidiyorum.
Derin gidemiyorsun.
Ha.
Ali dur.
Gittin mi?
Evet çabuk. Arkadaşlar.
Oldu mu?
Hayır.
Bekle.
Aa biz videoyu mu kestik? Yok kesmemişiz. Arkadaşlar değiştiriyoruz.
Oldu mu? Bekle.
Aa! Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok korkunç.
Arkadaşlar çok korkunç.
Arkadaşlar çok korkunç.
O neydi? Üst kattaki acil durum camını kıracağız. Ama nasıl kıracağız?
Evet.
Arkadaşlar on yedi dakikadır bunun için uğraşıyoruz. Üçüncü gecedeyiz.
Çok korkunç.
Dördüncü geceye geçmek için. Ali bu bizim değil mi?
Ben
Çok korkunç.
bizim değildi.
Neyse arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomuzun son videomuzun devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atın.
Like atmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Ve biz şu an sizin için e, yapacağız yani bu bir şeyler bulacağız. Bulunca size zaten haber vereceğiz. Sonra video açacağız zaten. Yani kendimizi riske atacağız. Siz korkmayın.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bence videoyu kesmeyelim, onlar da görsün.
Sizleri, sizleri öpüyorum. Mua!
Bence onlar da görsün, kesmeyelim.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar ya.
Görüşürüz. Ya çok korkuyorum neyse.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Mua! Mua!